beş Aralık'ta BLACKPINK üyesi Rosé, Daesung'un YouTube kanalı The Desang'a konuk oldu. Röportaj sırasında yaşadığı zorluklardan bahseden Rosé, son zamanlarda hobisinin iş olduğunu ve sadece çalıştığında bir şeyler başardığını hissettiğini açıkladı. Boş zamanlarında tam anlamıyla hiçbir şey yapmadığını belirten Rosé, "Çok keyif aldığım için çalışmayı asla bırakamıyorum" diye ekledi. Ancak kadın idole göre tam gün izin alma deneyimi onu gerçekten değiştirdi. Her gün çalışmayı planladıkları için bu durum beynini etkilemiş. Rosé, aradan sonraki gün kendini daha önce yapamadığı her şeye dikkat ederken bulduğunu ifade etti. Daesung, Covid on dokuz salgınının kendisini ne kadar büyük ölçüde etkilediğinden bahsederken Rosé derinden kişisel bir mücadeleyi ortaya çıkardı. BLACKPINK için endişelendiği için Covid on dokuz salgını sırasında zona geçirdiğini söyleyen Rosé, on altı yaşından beri şarkıcılık eğitimi aldığını ancak o zamanlar bu yaşta işsiz kalabileceğini düşündüğünü ve bu stresin sonunda zona olmasına neden olduğunu anlattı. Rosé'nin bu içten itirafı derin bir etki bıraktı ve sahnenin arkasındaki idollerin küresel başarılarına rağmen karşılaştıkları baskılara dikkat çekti. Blackpink'ten Rosé yeni müzik videosunda yer alan bir öpücük sahnesiyle netizenleri şaşırttı. Video yayınlanmadan önce Rosé, erkek başrol oyuncusu Evan Mock'la aralarındaki kimyadan ve olası hikayeden bahsetmişti. Ancak resmi video yayınlandığında yanan bir ateşin önünde oldukları bir sahnede Evan Mock, Rosé'yi dudaklarından öptü. İnternet kullanıcıları bu öpücük karşısında şaşkınlıklarını dile getirdiler. Hatta bazıları bunun bir kadın K-pop idolünün bir müzik videosunda birini öptüğü ilk sefer olabileceğini iddia etti. İdolün K-pop endüstrisini tamamen değiştirdiğinden, eski sevgilisi hakkında konuştuğundan ve videosunda bir aktörü öptüğünden bahsedildi. Evan Mock bile şaşırdı ve Instagram'da video bağlantısıyla birlikte çok güzel bir tepki paylaştı. Aynı şekilde Rosé'nin eski sevgilisinden bahsetmesi onun kim olabileceğine dair spekülasyonlara yol açtı. Netizenler şarkıcı ve aktör Jaden Smith'ten bahsetti. BLACKPINK ve Jaden Smith birkaç kez buluştu ve netizenler idol ile aktör arasında erkek aktörün saç rengi, şarkı sözleri arasındaki bağlantılar ve çok daha fazlası dahil olmak üzere bağlantılar bulmaya başladı. Ancak bazı netizenler Jaden Smith'in o sırada bir ilişki içinde olduğunu ve Rosé'nin çoğu zaman Jaden Smith gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde değil, Kore'de olduğunu belirterek iddiaları kendi kanıtlarıyla yalanladı. Stray Kids'in Seyahat Günlüğü serisinin son bölümünde üyelerin Avustralya'da keyifli vakit geçirdikleri görüldü. Yapım ekibi sadece üye Lee Know için sahte örümcekle komik bir şaka hazırladı ama sonunda hepsi komik tepkiler veren Stray Kids üyeleri oldu. Han, Felix, Seungmin ve I N hiç tepki vermezken Bang Chan, Changbin ve Hyunjin şaşırdılar. Ancak viral olan kişi Han oldu. Tepkisini içeren video yayınlandıktan sadece bir gün sonra bir milyondan fazla izlendi. Han oturduğu yerden kayalara doğru çok sert bir şekilde düştü çünkü örümceğin gerçek olduğuna inanıyordu. Sonuçlar ne mi oldu? Hayranlar videoyu çok komik olduğu için beş defadan fazla izlediklerini belirttiler. Ek olarak Avustralyalı hayranlar orada örümceklerin bulunmasının yaygın olması nedeniyle bu durumun kendilerinin de başına sık sık geldiğini belirttiler. Bölüm Avustralya'da çekildiğinden idolün örümceğin gerçek olduğunu düşünmesi muhtemel olduğundan Han'ın tepkisine katılıyorum.
BLACKPINK üyeleri Lisa ve Rosé resmi olarak solo fandom isimlerini sırasıyla Lilies ve Number One olarak duyurdular. Daha önce Han yaklaşan bir albümün tanıtımını yaparken hayranlarına Rubis olarak hitap etmişti. Ancak daha sonra Rubis'in solo fandomunun adı olmadığı doğrulandı. beş Aralık'ta Han hayran iletişim platformu Bubble'da canlı bir yayın yaptı ve bazı hayranlarının sorularını yanıtladı. Bir hayranı Han'a solo bir fandom adı almayı isteyip istemediğini veya düşünüp düşünmediğini sordu. yirmi dokuz yaşındaki şarkıcı şöyle yanıt verdi. Blink'i seviyorum, bir fandom adı olan Blinks'i gerçekten seviyorum. Bunu hiç düşünmedim ve hayal edemiyorum, bence tuhaf olurdu. Zaten sekiz buçuk yıldır Blinks'im var, onlara başka bir ad vermeye alışamayacağım. Bu yüzden zaten Blinks'im var, başka bir isim hayal edemiyorum. Han ayrıca iki bin yirmi beşin başlarında beklenen solo geri dönüşünden de bahsetti. BLACKPINK Star filmi ve birden fazla dizi çekimiyle dolu bir programa sahip olmasına rağmen bir albüm üzerinde çalışmayı çoktan bitirdiğini paylaştı. altı Aralık'ta NewJeans, ADOR'un başlattığı yasal işlemi çürüten resmi bir açıklama yayınladı. Açıklamada şöyle yazdılar. Merhaba, biz Minji, Hanni, Daniel, Haerin ve Hyein. Bu kaotik zamanların ortasında bu açıklamayı yayınladığımız için özür dileriz. Yakın zamanda ADOR'un özel sözleşmemizin geçerliliğini doğrulamak için bize karşı dava açtığını öğrendik. Açıklamada münhasırlık sözleşmesinin ihlal edilmediğini tam olarak açıklamadılar. Sadece şirketin desteği ve yatırımı mevcut olduğundan bu geri alınana kadar sözleşmenin feshedilemeyeceğini, ancak faydaları zaten ADOR'a iade ettiklerini yinelediler. HYBE'ın yatırımlarını aşan yatırımlara rağmen HYBE NewJeans'i karalamaya ve değerini düşürmeye çalıştı. Yönetim değişikliğinden sonra ADOR onlara yardım etti. Bizi koruması gereken şirketin kötü niyetli yorumlar yaptığını görmek bu durumun bir ayrılıktan farkı olmadığını gösteriyor. Güven nedeniyle gelecekte daha fazla zarara uğramamızın çok muhtemel olduğu sonucuna vardık. Sözleşmede açıkça ADOR'un yükümlülüklerini yerine getirmemesi durumunda güven ihlaline rağmen sözleşmeyi feshedebileceğimiz belirtiliyor. Bizi beş yıl veya daha uzun süre çalışmaya zorlamak sadece mantıksız değil, aynı zamanda insanlık dışıdır. Bir kez daha belirtmek isteriz ki yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi dört tarihi itibariyle artık ADOR'a bağlılığımız kalmamıştır ve ADOR hiçbir faaliyetimize müdahale edemez. Aynı şekilde NewJeans yaptığı açıklamada yöneticilerinin ve kendilerine yardımcı olan yapımcıların kalan programlarında ADOR ve HYBE tarafından taciz edildiklerini söyledi. Yöneticilerinin ve yapımcıların taciz edildiğini, ADOR ve HYBE'ın dizüstü bilgisayarlarının alındığını gördüklerini belirttiler. Bu insanlık dışı girişimin verdiği zararın sadece kendileriyle sınırlı olmadığını acı bulduklarını dile getirdiler. NewJeans, önümüzdeki yol kolay olmasa da bizi seven hayranlarımızla sağlıklı müzik aktiviteleriyle yaşamanın hayalini kuruyoruz ve bu hayalimizi gerçekleştirmek istiyoruz, dedi. Aynı şekilde bu taciz bir personel tarafından bir haber kanalına da aktarıldı. Sadece kişisel eşyalarını almakla kalmayıp sorgulanırken eve dönmelerine izin vermeden saatlerce kilit altında tuttukları belirtildi.